Merhaba arkadaşlar, tekrar terapi atölyemizde birlikteyiz. Hmm, sizinle bugün şöyle bir makreme bileklik çalışacağız. Bu makreme bilekliği hiç makreme bilmeyenler dahi yapabilecekler. Burgu sistemle giden bir bileklik bu. Ee, bunun için kaç tane renk istiyorsak paraşüt iplerini kullanabiliriz veya benim kullandığım gibi böyle sert naylonumsu ipliklerden de kullanabiliriz. Bunlardan birer metre kesmemiz gerekiyor. Kaç renk istiyorsak o kadar kullanacağız. Ben burada altı renk kullanmak istiyorum ama bunu sekiz renk, on renge kadar çıkarabilirsiniz. Hangi renkten sonra hangi rengi kullanmanız gerektiğine siz karar vereceksiniz. Yine, e, bilekliğin bitiminde asansörlü sistem dediğimiz o tarzdaki bir sistemle kapamayı yapacağız. Şimdi, e, normal, e, ortadaki ipliğimizi e, baştan ve sondan sabitliyoruz. Daha sonra bu birer metrelik kestiğimiz ipliklerimizi hangi renk hangi renkten sonra yapacağımıza karar verip gerekiyorsa unutmamak için bir kağıda yazabilirsiniz. Siyahtan sonra hardal, hardaldan sonra simli yeşil, işte ondan sonra krem, e, gibi yazabilirsiniz. E, ama ipleri karıştırmazsanız yazmanıza gerek yok. Yine ipliklerimi şu şekilde bağlıyorum. Normal bir düğüm atıyorum. Düğümü attığım zaman şuradaki, bakın şu dönmeyi düzeltebilmek adına ipliklerimin yönünü değiştiriyorum ve bağladıktan sonra diğer ipliklerime doğru yanaştırıyorum. Şu mesafeyi bilekliğinizin burasından ne kadar ipinizin sarkmasını istiyorsanız o kadar belirleyeceksiniz. Ucuna boncuk takılıp düğüm atılma mesafesini de işin içerisine katmayı unutmayın arkadaşlar. En son olarak ben yine mavi rengimle bitireceğim. Bağlıyorum karşılıklı. İpimin yönünü değiştirip şimdi bundan sonra yapmamız gereken düğüm tekniğini söylüyorum. Sen, ben sürekli olarak sağdaki, e, sağ tarafı kullanmayı düşünüyorum düğüm atarken. E, siz isterseniz solu da kullanabilirsiniz. Yaptığımın tam tersi istikametinde, e, düğümlerinizi atacaksınız. Siyah ipimi diğer ipliklerimin altından alıyorum. Yine karşısındaki ipi diğer iplerin üzerinden alıyorum. Hemen düğümümü atıyorum ve karşılıklı çekiyorum. Burada hemen böyle bırakmıyoruz arkadaşlar iplikleri. Başta nasıl ki düğüm atarken hani bir iplik yönü değiştirmiştik. Bunda da iplik yönünü değiştirmemiz gerekir ki şuradaki burgulu sistemde aynı yöne dönüşler olsun. Eğer bunu yapmazsak düz bir makremeye sahip oluruz. Makreme bilekliğe sahip oluruz. E, dolayısıyla bu örneği e, yapmış olmayacağız. O yüzden, e, bu son çevirme tekniğine çok dikkat edin. Bağladım, bağladığım gibi bırakmıyorum. Hemen ipliğimin yönünü çevirip birini sağa, diğerini sola doğru attırıyorum. Sırasıyla gelen ipliklerimi birini arkadan aldım iplerimin altından, birini iplerin üzerinden aldım. Hemen düğümümü attım, sıkıştırdım düğümümü. Karşılıklı iplerimi çevirdim, yön değiştirdim. Diğer ipliğime geçiyorum. Zaten bakın hani sıralı bir şekilde geliyor. Arada bir şöyle elinizle de mutlaka iplikleri düzenleyin. Ee, o zaman daha hem sıkı olacaktır makremeleriniz, makreme, hmm, bilekliğiniz hem de daha, e, düzgün duracaktır. Evet, bu şekilde bitene kadar devam edeceğiz. Beyazımdan sonra yavru ağzı ve kavun içim var. İşte sıralamalar burada önemli. Bazen iplikler çünkü ister istemez karışabiliyor. Dolayısıyla onun için sıraya dikkat ettiğiniz müddetçe herhangi bir sorun olmayacak. En son mavi ipimiz vardı. Onu da hemen bağlıyorum. Döndürüyorum. Ve tekrar aynı yönde ipliklerime devam ediyorum. Siyahla başlamıştım. Siyahla ikinci bir kez devam ediyorum. Siyahtan sonra hardalı kullanmıştım. Arkaya aldım ipliğimi. Hemen düğümümü atıp iplerimin yönünü çevirdim. Simli yeşili kullanmıştım üçüncü renk olarak. Dediğim gibi eğer ipliklerin rengini, e, bir kağıda yazarsanız karıştırmanız mümkün olmaz. Daha rahat çalışabilirsiniz belki ilk etapta veya daha az renk kullanırsınız. O da bir kolaylık. Artık sizin tercihinize kalmış. Karşılıklı çeviriyoruz. Sonra turuncuyu alıyorum.
Hani farkına vardıysanız eminim, ee, burada görmüşsünüzdür. Bazı ipliklerim daha kalın, bazı ipliklerim daha ince. Dolayısıyla, e, bu işte bir kötü bir görüntü sağlar mı diye belki soranlar olur. Hayır, hiçbir kötü görüntüyü sağlamıyor. Zaten sıralı olarak burgu şeklinde gittiği için burada bilekliğin düzeni bizim için herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Maviden sonra tekrar siyaha başlıyoruz. Yani en başından sonuna doğru bütün sıralı bir şekilde ipliklerimizin tamamını bağlıyoruz. Ve bu şekilde devam edeceğiz ta ki bilekliğimizi bitirene kadar. Biraz ilerledikten sonra artık zaten renklerin nasıl geldiği de açık ve net göründüğünden herhangi bir şeye ihtiyacınız olmaz. Bakın beyazdan sonra ne geliyor? Turuncu veya kavun içi. Onu da bağlıyorum. O ipim biraz daha diğerlerine nazaran ince ama benim için sıkıntı olmayacaktır. Biraz renk katması için kattım onu da. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar başa döndük. Hardal rengi. Simli yeşil.